Tekrar benim bir sorum var. Arkadaşlar gelen soruları biraz erteliyorum, merak ettiğim şey, konular. Şöyle şey yapalım, varsayalım. Üniversitede bir öğrenciyim, bir kadınım. Sizce bir girişim fikrim var, bir şirket kurmak istiyorum.
Hı.
Sizce avantajlarım nelerdir, dezavantajlarım nelerdir? Bir kadın girişimci olarak.
<coughs> Şimdi önce mutlaka iyi bir mentor bulsun kendine. Gerçekten hayatta başarıyı yakalamış bir mentor bulsun. Hani birilerinin tavsiye ettiği değil. Tavsiye eden ama kendisinin de tespit ettiği. Çünkü neticede bazen insanlar tabii ki hata yapıyoruz, hepimiz yaptık ve bu hatalardan sebatımızla ve deneyimlerimizle ders çıkararaktan tekrardan kalktık, devam ettik. Ama başarısı kanıtlanmış bir mentor bularaktan o iş fikrini geliştirmesi ve o kadar şey yolları var ki bunların nereye başvuracağı, adım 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 bu iş planlarının yapılması gerekiyor. Şu zaman şu proje hazırlanacak, burada buraya müracaat edilecek. Bu işin maliyeti budur, yıllık başa baş noktası budur. Kazanılan para belki bir yıl ben dışarıda atıyorum, kitap satacağım, gece otelde resepsiyon nöbetçi memuru olacağım. Kendi hayatımı oradan devam ettirirken kazancı buraya hiç dokunmayacağım. Çünkü ben yıllarca kazancımıza hiç dokunmadık. Tamamen, tamamen şirketin büyümesi ve insan kaynaklarını, çünkü üniformacıyız diye şirketin bir şeyini beğenmiyordu gençler. Bir sürü üniversite mezunu gençle görüşüyorsun veyahut da sektörden birilerini, ay üniforma şirketinde mi çalışacağız diyorlardı. Bunu kırmam için çok iyi para vermem lazım. Ama şimdi yani o noktaları geçtik artık. O yüzden hep şirkete yatırım yaptık. Para hep içeride kaldı. Makina, insan kaynakları ve pazarlama. Pazarı doğru araştırmak, pazarın ihtiyaçlarını ve pazardaki mevcut firmaları artılarını eksilerini çok iyi bilerekten girmek lazım. O kadar geniş bir perspektiften bakmak gerekiyor ki bilgi toplarken sonra da tepeden bakacaksın her şeye. Neyi nereye koyacaksın ve nasıl ilerleyeceksin? Yani aslında her şey bir satranç gibi yerine oturuyor. Ama en doğru şey bilgi. O bilgi de araştırma.
Sektör hakkında, iş hakkında olabildiği kadar artılarını, eksilerini hepsini toplayacaksın. Hiç bilmediğim bir işe girdim. O sene ilk kazandığım parayla Amerika'daki dünyanın en büyük otel gereçleri fuarına gittim, New York'takine. Sonra Londra'dakine. Kimler var bu sektörde? Yani bunlar ne yapıyor, nasıl satıyor, ne üretiyor, nasıl, nerelerde yapıyor diye. Bunları öğrendikten sonra öyle bir özgüven geldi ki ya bunlar neymiş ki dedim. Sadece bunların ismi var. Ben daha iyisini yapıyorum. Ve 2006 yılında dünyanın en büyük üniforma şirketi Amerika'daki Cintas. Bilirsiniz siz de. Her yerde arabaları dolaşır Cintas'ın.
Dikkat etmemiştim ama.
Sintaş'ın şeyi 2000 işte 96 yılında New York'ta fuarda Uniform 2'ydu, sonra Cintas oldu. Cintas'ın Miami'de bütün yurt dışı şeylerinin başında olan VPC ile görüşmeye gittim. O zaman ben daha 1,5 milyon dolarlık şirketti. Özgüvene bakar mısın? Adam dedi ki yani siz dedi noktasınız, nokta bile değil. Onlar 6 milyar dolarlık şirketti o dönemde 2006'da. Ama şunu bilin dedi, çok kaliteli malınız var, tasarımlarınız harika ve iş akışlarınız aynı bizimkiler gibi dedi. Niye? Çünkü ben şirketi kurdum. Bir yıl sonra bir yönetim danışmanı alıp şirkette olmayan paralarımla dolar ödeyip 6 yıl boyunca bütün iş akışları, organizasyon şemaları, görev tanımları bunları yaptırdım. Hep oraya yatırım yaptım. Ve ben bunun onayını aldıktan sonra o dedim ben özgüven patlaması ne biçim? Şu anda büyüme ihtiyacım var demek ki dedim. Sonra kalkıp biz Orta Doğu'ya indik. Ve bugün Amerika'daki ortağımız o VP işte. Onunla ortak şirket kuruyoruz.